Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle App Inventor uygulamasını kullanarak karınca yakalama oyunu tasarlayacağız. Evet, şu anda önümüzde telefonumuzu görüyorsunuz. Şimdi biz bu telefonumuza uygulamamız, uygulamamızın ana yüzünü yapacağız. Evet, şimdi sizinle birlikte ilk olarak Drawing and Animation bölümünü açıyoruz. Drawing and Animation bölümünü açtıktan sonra Canvas bölüm şeyini, kutucuğunu ekranımıza alıyoruz. Burada ekranımızın enini ve boyunu üç yüz piksel olarak belirliyoruz. üç yüz piksel enini ve boyunu ayarladıktan sonra Image Sprite'imizi istediğiniz yere koyabilirsiniz. Image Sprite'imizi koyduktan sonra Pictures bölümünü açıyoruz. Pictures bölümünü açtıktan sonra burada karşımıza karınca resmimiz çıkıyor. Tabii ki de ben bunu daha önceden kaydettim. Bu karıncamız çok büyük olduğu için bunu enini boyunu kırk ya da elli piksel yapabilirsiniz. Ben elli piksel yapmayı tavsiye ediyorum. elli piksel yaptıktan sonra karıncamız burada duracak. Ve karıncamızı alta, üste, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Karıncamıza bir isim vereceğiz. Image Sprite silip karınca olarak yazacağız. Ka- karıncamızı isim verdikten ve karıncamızı yaptıktan sonra User Interface bölümüne gelip buradan buton simgemizi alıyoruz. Buton simgemizin ismini değiştiriyoruz ve kendi ismini de değiştiriyoruz. Ve onun yerine sıfırla diye yazıyoruz. Bunu da buton olarak yazıyoruz. Evet. Şimdi Layout bölümüne geldiğimizde Horizontal Arrangement kutucuğumuzu sıfırların altına koyuyoruz. Horizontal Arrangement kutucuğumuzun içine iki tane Marble yerleştireceğimiz için User Interface bölümüne geliyoruz. User Interface bölümüne geldiğimizde iki tane Marble yerleştiriyoruz. Birinci Mabel'ımıza yakalanan karınca sayısı yazıyoruz. Yazıp iki tane üst, iki nokta üst üste koyuyoruz. Tabii ki de Mabel'ını da değiştiriyoruz. Buna ne diyelim? Yakalanan diyelim. İkinci Mabel'ımıza geldiğimizde sıfır sayısını ekliyoruz. Tabii ki de ikinci Mabel'ımızın da ismini değiştiriyoruz. Buna da yakalanan sayı yazıyoruz. Yazdık. Şimdi aynısını altına da yapıyoruz. Yine Layout bölümüne geldiğimizde Horizontal Arrangement kutucuğumuzu alıyoruz. Ve User Interface'ten Mabel verim iki tane Mabel yan yana koyuyoruz. Birinci Mabel'ımıza kaçırılan karınca sayısını yazıyoruz. Yazıyoruz ve iki nokta üst üste koyup koyuyoruz. Yine ikinci Mabel'ımızı yine ikinci Mabel'ımıza da sıfır ekliyoruz. Kaçırılan sayı, kaçırılan karınca sayısının da ismini değiştiriyoruz. Kaçırılan karınca diye yazıyoruz.
Ama ben kaçırılan diye yazdım. Mabel ikiye de kaçırılan sayı diye yazıyoruz. Diye yazıyoruz. Evet, görsel olarak ekrana gelecek bunlar. Ama her saniye karıncanın konumunu değiştirmesini istediğim için bir de clock ekleyeceğim. Ekleme için sensor yerini açıyoruz. Oradan clock'u sürükleyip ekrana bırakıyorum. Ekranda gözükmeyecek ama altında görüyorsunuz, gözüküyor. Time interval dediği milisaniye cinsinden cinsinden değeri, yani her saniye tetikleyecektir. Ve bunun yanında ekrana dokunduğunuzda telefonun titremesini istiyorum. Bunun için de medyadan sound'u ekrana yerleştiriyorum. Bu da bir görünmez bileşen olduğu için ekranda görünmeyecek. Yine solda clock'un yanında görüyorsunuz. Görsellerimiz şimdi bu kadar. Birazdan Blocks bölümüne geçeceğiz. Arayüzünü tamamladığımıza göre blok kısmına geçebiliriz. Evet, ilk yapacağımız şey Scratch birden birin üstüne tıklayıp When Scratch in Face Do'yu ekranımıza yerleştiriyoruz. Sonra sonra karınca fotoğrafımızı alıyoruz. Buradan call karınca move to X Y'yi when Scratch bir in face do'nun altına yerleştiriyoruz. Bu yaptığımız blok Designer'da karıncanın X ve Y şeylerini, e, sayılarını, yani nerede olduğunu, hangi derecelerde olduğunu gösterecektir. Yine blok kısmına geldiğimizde random in face from mu math bölümünden alacağız. Bu bir yerine sıfır yazacağız.
Yüzü de çöpe atacağız. Onun yerine Math bölümüne geldiğimizde eksi formülünü alacağız. Ondan sonra Canvas bölümüne geldiğimizde buradan Canvas is meat bloğumuzu koyuyoruz. Yine sine, e, karınca yerine geldiğimizde bu sefer de karıncanın with bloğunu yerine koyuyoruz. Sonra bunu kopyalayıp yapıştırıp tekrar bu sefer bunların ismini değiştiriyoruz. Yerine yerine weight T ekliyoruz. Bu sefer clock bölümüne geliyoruz. Clock bölümüne geldiğimizde burada clock timer ve clock timer do'yu alıyoruz. Karıncamızın üstüne tıkladık ve buradan da karınca al karınca move to'yu alıyoruz. Tekrardan. Yine random, yine bunu kopyalıyoruz.
Üstteki gibi bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra bunu aşağı çekiyoruz. Sonra Canvas bölümüne geliyoruz. Canvas'ten Canvas'ten When Canvas bir Touch Let Do'yu alıyoruz. Buradan kontrol bölümüne geldiğimizde if when else'yi alıyoruz. Buna tıklıyoruz. Touch then my sprite. Buradan da get touch my sprite şeyi e, bloğumuzu alıp if'in if yerine getiriyoruz. Şimdi Marble da yakalanan sayı diye yazmıştık. Burada set Marble yakalanan sayı next to'yu alacağız. Yine Math bölümüne geldi, geleceğiz. Buradan bu sefer artı bloğunu koyacağız. Buradan Marble yakalanan sayıyı alacağız. Yakalanan alacağız. Yine Math bölümüne geldiğimizde buradan sıfır minik sıfır bloğumuzu bir yapacağız.
Şimdi Marble yakalanan sayısını yaptık. Şimdi kaçırılan sayısını yapacağız. O yüzden kaçırılan sayısının bloğunu alıyoruz. Şöyle. Hangisi olursa olsun üstüne tıkladığınızda zaten next butonunu görüyoruz. Next butonundan sonra Maths bölümüne geliyoruz. Maths bölümünden artı kutucuklarını alıyoruz. Sonra yine kaçırılan sayıya gelip kaçırılan sayı four six olur ama biz üstünü next olarak yapacağız. Yine küçük blok bloğumuzu Math bölümünden küçük bloğumuzu alıyoruz. Bunu sıfır yapıyoruz. bir yapıyoruz pardon. Şimdi sıfırla butonumuz vardı. O sıfırla butonunu yapacağız şimdi. Ben sıfır, buton sıfırla kick to'yu ekranımıza sürüklüyoruz. Şimdi yakalan sayıyı next to'yu alacağız. O yüzden yakalanan sayısını alıyoruz. Math bölümüne geliyoruz şimdi. Yine küçük sıfır rakamımızı alıyoruz. Bunu kaçırılan sayıda da yapıyoruz. Yine Math bölümünden geliyoruz. Bunu alıyoruz. Şimdi telefonda karıncaya bastığımızda her basışımızda telefonumuzun titresimi, titremesini istediğim için bir tane daha kod yazacağız. Şimdi karınca bölümüne geliyoruz. Karınca bölümünden When karınca touch that do'yu alıyoruz. Ekranımıza yerleştiriyoruz. Sonra Sound'dan Call Sound Vibrate Animations'ı alıp koyuyoruz. Sonra Hand bölümüne gelip sıfır küçük bloğumuzu alıyoruz. Bunu yüz yapıyoruz. Birazdan bunları telefonumuzda inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi de yapmış olduğum oyunu sizlere göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi burada karıncalar farklı farklı yerlerde gözükmeye başladı. Ben karıncanın üzerine tıkladığım zaman aşağıda yakalanan karınca sayısı bir bir artacak. Ve aynı zamanda da titreşim olacak. Telefonum titreyecek. Yapıyorum bir tane. Bakın yaptığımda aşağıda gördüğünüz gibi bir arttı. Tekrar tıklıyorum. Tekrar arttı. Tekrar arttı. Ve aynı zamanda elimde titriyor. Telefonum titrediği için. Bu arada kaçırılan karınca sayısı da e, karıncaya tıklıyorum zannederken boşluğa tıkladığımda oluyor. Mesela böyle boşluğa tıkladığımda gördüğünüz gibi kaçırılan karınca sayısı da artıyor. Ama karıncaya tıkladığımda ona göre sayısı artıyor. E, sıfırla dediğimizde de bütün değerleri sıfırlıyor. Evet arkadaşlar, benim oyunum böyleydi. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.